Eylül. Uzun zaman oldu ve bu uzun zamanda birçok şey değişti ve gelişti. Neyse, gelişmeleri aktarayım. Birinci sınıfın ikinci döneminin finallerine girmeden önce ben abimin yanına Sakarya'ya gittim. Ne için? Kendimi geliştirmek için. Oyunlardan, yani dikkat dağıtıcı olmayacak. Ben de kendi gelişimime odaklanacaktım ki çok güzel geçti ve ben zehir kaptım. Zehir, zehir. <laughs> Ne zehri bu? Öğrenme zehri aga. Allah, kaptık bir şeyler. Onun dışında ben finalleri için İstanbul'a geri döndüm. Finalleri bitirdim. Üniversite birinci sene bitti. Bu da son finalde. Bir sene evden üniversite bitirdim. Püh, püh man. Fucking hell. Finallerden sonra ben kafama koymuştum. Ben gideceğim arkadaş. Ben evde durmak istemiyorum. Ben bu odada durmak istemiyorum. Onun kararını aldıktan sonra bana bir laptop aldık. Burada Monster'ın Abra A7 V12 modeli. Memnunum. İkinci el aldım. Hala garantisi var. Onun dışında herhangi bir problemim yok bilgisayarda. Evet, ben Sakarya'ya geri döndüm. Sakarya'da ne yapacağım? Sakarya'ya bu sefer babaannemlerin yanına döndüm. Babaannemler köyde yazlıkta kalıyor. Şimdi düşünüyorum ne yollardan geçtik. Evet, gittim. Gittikten sonra işte derslere başladık vesaire. Sonra Kurban Bayramı'nda İstanbul'a geri döndüm. İstanbul'da Kurban Bayramı'nın ikinci gününde de Çorum'a, annemin köyüne gittik. Güzeldi. Yani kendime bir şey Güzeldi. Çorum'un en önemli yeri zaten Hattuşaş. Tarihi bir yer. Bayağı eski. Hitit zamanından kalma. İşte Hititler, Romalılar bayağı eser bırakmış. Bayağı güzel bir yer. Oraya gezdik. Annemin köyüne 60 kilometre falan uzaklıkta. Annemin köyünü de çok sevdim. Çünkü köyün etrafı görebildiğiniz yere kadar koca koca tarlalarla dolu ve çok güzel görüntü. Ve annemin köyünün toprağı kızıl. Bildiğin kıpkırmızı toprak. O da çok güzel. Onun dışında Çorum'dan tekrar İstanbul'a, İstanbul'dan ben tekrar Sakarya'ya geri döndüm. Gelişime devam etmeye. Bu arada ben Burun ameliyatı oldum Sakarya Araştırma Üniversitesi'nde. Fena sancılı bir süreçti. Bayağı sancılıydı.
Dediler işte, iğneleri falan yaptılar hepsini işte hazırlık içindeler. Yarın Allah nasip ederse olacağım.
Ama burnum güzel oldu ameliyatta. Ne ameliyat oldum? Burnumda ne vardı? Kıkırdak kayması ve etler vardı iki tarafta da. Onları alıp kıkırdak kaymasını düzelttiler. Burnumda görünüşünde herhangi bir değişiklik yok. Onlar aynı. Bu önemli bir gelişmeydi. Diğer önemli gelişmelerden biri ise üniversitemin değişmesi oldu. Artık ben bir Ege Üniversitesi öğrencisiyim. Aynı bölüm. Bölümden memnunum. Üniversitemden de memnundum ama daha iyi bir üniversite neden olmasın? Bölümümün en yüksek puanlı üniversitesine yerleştim. Bu Ege Üniversitesi oluyor. İki üniversiteye başvurmuştum. Ankara ve Ege, ikisini de aldılar. Ege'de şöyle bir şok var. Benim umudum yoktu çünkü başvuru yaptıktan sonra kontenjanı kontrol ettim. Benim bölüme kontenjan yoktu. Dedim unut, sen Ege'yi unut. Olmaz. Zaten benim asıl istediğim Ankara'ydı. Çünkü bu zamana kadar da Ankara Ankara diye dillendirmiştim ama şans Ege çıktı. Nasıl çıktı bilmiyorum. Bunun için bir fikrim var. O da bu fikri de bana Hidayet abi bu otostopla olan gezimde söylemişti. Bana da çok mantıklı geldi. Fikir şu ki olan kontenjandan, yani normal öğrencilerden kaydını sildirince boş kontenjan açılıyor ve beni oraya alıyorlar. Aklıma bu, yani o bana söyledi, aa dedim çok mantıklı ulan büyük ihtimal budur. Benim düşüncem bu. Üniversiteye gidince bunu sorup araştıracağım. Kesin cevabını öğreneceğim. Onun dışında ne yaptık? İşte Ankara'da kabul etmiş. Çok şaşırdım ama Ege öğrencisiyim artık. Bu bir önemli gelişmeydi. Evet, bu yatay geçiş başvurusundan sonra, kabulünden sonra ben Serhat'la Ümit'i yıllardır Sakarya'ya çağıracağım. İşte arkadaşlarımı çağıracağım. Takılacağız, eğleneceğiz, tatil yapacağız düşüncesi vardı. O da bu yaz gerçekleşti. Serhat'la Ümit'i çağırdım. Bir güzel gezdik, eğlendik. Yedik, içtik kardeşim. 4 gün takıldık Sakarya'da, bizim yazlıkta. Onun dışında Ümit İstanbul'a dönecekti. Serhat da Ankara'ya bir arkadaşını ziyarete gidecekti. Ben de dedim ulan eşlik edeyim. Beraber gidelim. Hem macera olur, şey olur. Sabah 7 gibi Ümit'i uğurladık İstanbul'a doğru. O yola çıktı. Biz de Karabük'e doğru. Neden Karabük? Çünkü Karabük'te Serhat'ın halası var. Orada biraz konaklayıp işte bir gün orada kalıp Ankara'ya geçecektik. Karabük'e gittik. Karabük'te ne varmış? Ulan Safranbolu.
Dedik iyi gezelim. Bir gezdik. İşte Safranbolu evlerini gezdik. Eve geldik. Akşam yemeği yiyoruz. Hidayet abi dedi zipline var. Burada çok güzel de vadi var. Allah Allah dedi. Kristal teras dediği bir yer. Dedik Allah Allah. Ulan bir günde oraya gezelim. Bir günde oraya ayırdık. Orası da çok güzeldi. Daha sonra dördüncü gün oldu. Dördüncü günde Ankara'ya yola çıkıyoruz. Ama bu sefer otostop değil. Çünkü Serhat'ın kuzeninin askeri üniversite için mülakatları vardı. İşte hastanede işleri vardı. Onların da Ankara'da işi var. Ankara'ya onlarla gittik. Yine çok iyiydi. Bu arada tüm gezimiz boyunca Umut bize eşlik etti tabii ki. Evlerinde çok güzel ağırladılar. Çok teşekkür ediyorum. Yani evimde olduğum kadar rahattım. Bir o kadar rahattım. Yani o kadar diyeyim. Çok güzeldi. Ankara'ya gittik. İşte meclisleri gezdik. Anıtkabir'i ziyaret ettik. Onun dışında ben Atatürk Orman Çiftliği'ne gitmek istemiştim ama yanlışlıkla <laughs> Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gittim. Dedim bari kütüphane var burada. Hani büyük yeni bir kütüphane açıldı. Oraya gireyim. Orayı da kapatmışlar. 5.30'da mı? 5.45'te mi ne kapatıyorlarmış. İyi dedik bari camiye girdim. Ben sandalet kullanıyordum. Tabi oraya gelene kadar 20 kilometre falan yürümüş. Ayağımın altı simsiyah çünkü sandalet kullanıyorum. <laughs> Sandalet olunca da kirleniyor. İyi dedim eve döneyim. Evine kadar 10 kilometre 12 kilometre. Onu da yürüdüm. Yani o gün 30 kilometre üstü yürüdüm. Bayağı bir benim için kişisel rekor gibi bir şeydi. Serhat da o gün arkadaşıyla buluşacaktı. Ben tektim yani. Günün Anıtkabir'i ziyaretten sonra tek başıma gezdim. Güzeldi agam. Yani gezmek çok güzel bir şey. Niye olmasın? Başka bu gezi sırasında Karabük'te de yapay zekanın ziraatte kullanımıyla alakalı iki projesi olan bir takımla karşılaştım ve bu takıma kabul edildim. Artık onların bir üyesiyim. Yapay zeka ve veri analizi takımında yer alıyorum. Bu da benim için çok önemli bir gelişme. Onun dışında bu gelişmelerden sonra işte Ankara'dan sonra tekrar biz otostopla şeye döndük. Sakarya'ya döndük. Döndüğümüz gibi Serhat devam etti otostopla. Ben Sakarya'da bizim köyün orada indim. Yazlığa gittim. Serhat İstanbul'a devam etti. Şükür sağ salim, hiçbir sıkıntımız olmadan ekonomik bir şekilde gezdik. Çok da güzel gezdik. Onun dışında Daha aktaracağım bir gelişme var mı diye düşünüyorum. Bugün Eylül'ün 6'sı, yani yaz bitti. Ben İstanbul'a geri döndüm 4 gün önce falan. Bir 3 haftalık dersime ara verdim. Yani agalarımın Sakarya'ya gelişinden beri ders çalışıyorum denemez. Yarından itibaren tekrar başlayacağım. İşte Python'ın Keras modülüne başlayacağım. Yapay zeka ile alakalı. Onun dışında veri bilimine giriş yapacağım. Yabancı dilimi çok geliştiremedim. Hele Japonca olsun. Gerçekten bir ilerlemem yok bu yaz boyunca. Üzücü ama iyiyiz be. Ama iyiyiz. <sighs> Anlatacak bir şeyim kaldı mı bilmiyorum. Sanırım kalmadı. İyi. Bundan sonraki gelişmelerde görüşmek üzere.